Herkese merhabalar. Ehliyet animasyonlu sınav sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan itibaren değerlendirelim arkadaşlar. Öncelikle animasyonumuza bakıyoruz. Evet. Animasyonumuzda dikkat ederseniz bakın şurada bir başlangıç noktamız var. Başlangıç noktasında soldan gidiniz diye bir uyarı tabelası var. Önce, öncelikle uyarı tabelasını göz önüne alarak bakın tünele girileceğini ve yolda da bakın arkadaşlar yollarda da e, şeridin ortasına dubalar konmuş. Bakın dubalar konmuş. Burada bize soruyu soruyor. Soru şöyle: bu durumda nasıl davranmalısınız diyor. Bir, hemen kuvvetli bir şekilde fren yaparım. Kesinlikle yanlış. İki, herhangi bir değişiklik olmaksızın yoluma devam ederim. Üç, kaza yerinin fotoğrafını çekerim. Demiş. Burada hangisini yaparsınız? Böyle bir durumda hangisini yaparsınız? İsterseniz tekrar animasyonumuzu izleyelim. Evet bakın. İzliyoruz. Soldan gidiniz tabelasını gördünüz. İşaretimi gördük. Ve yolun ortasında dubaları da görüyorsunuz. Tünele giriş işaretimizi de gördünüz. Böyle bir durumda hızınızı azaltarak herhangi bir şey yapmadan yolunuza devam edersiniz değil mi? Bakın şuradaki araç biz bize soruyor. Herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı? Önceden hızımızı azalttık. Kontrollü bir şekilde yoluma devam ederim değil mi? Herhangi bir değişiklik olmaksızın yoluma ne yaparım? Devam ederim. Evet. ikinin olduğu seçenek Bursa seçeneği. Geçelim ikinci animasyon sorumuza. Evet, izliyoruz önce animasyonumuzu. Bakın izleyelim. Aynadan da izliyoruz arkadaşlar. Bakın aynalarımız bizim hem iç dikiz aynamızda, bakın şurada iç dikiz aynamızda ambulansın geldiğini gördünüz. Görüyorsunuz değil mi?
Sol aynalardan ve sağ aynalardan da kontrol edeceksiniz. Kırmızı ışık şu anda bize yandı. Evet. Kırmızı ışık yandı. Biz ana yoldayız. İleri ve sağ mecburi bir yön tabelamız var. Sorumuzu bize soruyor. Arkanızdan mavi ışığı ve sesli sinyaliyle bir ambulans geliyor. Nasıl davranırsınız? Şimdi bakın. Ambulansı burada da görüyoruz. Sol aynamızdan gördük. Evet. Şimdi ambulansı gördüğümüze göre bir, başkalarını da tehlikeye atmaksızın yolumu boşaltırım. İki, yeşil yandıktan sonra hemen yolumu boşaltırım. Üç, yanımdaki aracın sürücüsünden hemen yolu boşaltmasını isterim. Evet. Ambulansın gelişini gördünüz, sesli uyarısını aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Bakın burada verilenlere göre yeşilin yandığını mı bekleyeceğiz? Hayır, kırmızı ışıkta da geçeriz değil mi? Yanımdaki aracı değil, kendim derhal boşaltmam gerekiyor. Başkalarını tehlikeye atmaksızın yolu ne yaparım? Boşaltırım. bir, iki, üç ve bir, iki verilmiş. Tabii ki e, burada birin olduğu seçenek Adana seçeneği doğru cevap. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Evet. Üçüncü sorumuz geldi ve görselimizi, animasyonumuzu izliyoruz. Bakın arkadaşlar. Hareket halindeyiz. Soldan, yani sağımızdan biz neredeyiz? Tali yoldayız. Tali yoldaki araç bekleyecek. Karşıdaki tır sürücüsü, şoförü uyarıyor bakın. Sağdan bir araba geliyor. Geçişini yaptı. Tali yoldayız. Beklememiz gerekiyor. Değil mi? Bu durumda kesinlikle geçmememiz gerekiyor.
Böyle bir durumda biz ne yapmalıyız, ne nasıl davranırız diye bize bir soru gelmiş. Bakın, ne zaman sapabilirsiniz diye bir soru gelmiş. Bir, yalnızca çapraz trafiği tehlikeye atmadığımda veya önemli ölçüde engellemediğimde. İki, hemen tır şoförü geçiş hakkını bana verdiği için. Üç, ancak kamyon şoförü geçiş hakkından vazgeçtiğini el işaretiyle açıkça belirttiğinde. Tabii ki bakın arkadaşlar, burada yapmamız gereken şu. Tekrar izliyoruz, bakın görselimizi, animasyonumuzu tekrar izliyoruz. Kesinlikle yapmamız gereken şu. Bakın şurada da durduralım. Şuradaki görüyorsunuz değil mi? Tali yol işaretini. Tali yol işaretine geldiğimizde kesinlikle durmamız gerektiğini unutmayın. Soldan devam edelim. Bakın devam ediyoruz. Animasyonumuz devam ediyor. Burada bakın karşıdaki kamyon şoförü bizi uyarıyor. Tır şoförü bizi uyarıyor. Evet. Şurada bakın. Tırcı bizi uyarıyor. Bakın dörtlüleriyle. Evet. Bize diyor ki gelme diyor. Bak gelme. Evet. Şimdi burada ne yapmamız gerekir? Yalnızca çapraz trafiği tehlikeye atmadığımda veya önemli ölçüde engellemediğimde, evet. Hemen tır şoförü geçiş hakkını bana verdiği için, hayır, geç demiyor sana, uyarıyor, bekle diye. Ancak kamyon şoförü geçiş hakkından vazgeçtiğini el işaretiyle açıkça belirttiğinde ne yaparım? Sapabilirim. Yani bir ile üçün olduğu seçenek hangi seçenektir? Tabii ki Adana seçeneği. dörde geçelim. Evet. Dördüncü sorumuz şöyle. Burada neden durmalısınız diye bir soru gelmiş. Evet, bakın. Şu araç için konuşuyoruz. Bisikletli yolun ortasında seyir halinde gidiyor. Bakın diğer araçta aynı şekilde yolda kendi şeridinde seyir halinde. Evet, ana yolda olduğumuzu bize bildiriyor. Burada ne yaparsınız diye de bir soru sormuşlar.
Bir, burada neden durmalısınız diyor. Bakın. Beyaz binek otosundan dolayı, bisikletten dolayı, tramvaydan dolayı. Burada neden durmalısınız sorusu sormuşlar. Bakın neden durmalısınız? Beyaz binek otosundan, bisikletten, tramvaydan. Evet, şimdi bakalım. Şuradaki beyaz otodan dolayı nedir? Durmayız değil mi? Biz ana yoldayız. Beyaz oto beklemesi gerekiyor. Tali yoldan çıkış var. Bisikletliden dolayı hayır, durmamıza gerek yok. Dikkat edelim. Bakın şurada tramvay var arkadaşlar. Tramvaydan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Durmamız gerekir. Yani üçün olduğu seçenek. üçün olduğu seçenek Ceyhan seçeneğidir. Evet, tramvaydan dolayı durmalıyız. Evet, diğer beşinci sorumuza geçelim. Buradaki doğru davranışınız nedir diye bir animasyon gelmiş ve tünele girdik. Tünelde bir kazayla karşı karşıyayız. Dikkat ederseniz bakın hemen burada şu noktada bakın sağdan gidiniz işaretimiz var ve kaza söz konusu, kaza olmuş. Tünel içerisindesiniz. Nasıl davranmalısınız tünel içerisinde? Durum, dururum, kaputu kapatırım ve bir araçtan çıkarken kontak anahtarını ve sinyal vericiyi araçta bırakırım. İki, acil çıkışı kullanarak tünelden çıkarım. Üç, taşıtın içinde kaza yerinin tahliye edilmesini beklerim. Tabii ki burada yapılması gereken nedir? Ee, böyle bir durumda bakın tekrar izliyoruz animasyonumuzu. Şu anda tünel içerisinde bir kazayla karşı karşıyayız. Azami hız sınırımız elli. Sağdan gidiniz uyarısı var.
Böyle bir durumda ne yapmanız gerekir? Araçtan çıkarken kontak anahtarını ve sinyal vericiyi araçta bırakırım. Kesinlikle doğrudur. Acil çıkışı kullanarak tünelden çıkarım. Tabii ki doğrudur. Yani bir ile ikinin olduğu seçenek hangisidir? Denizli seçeneği değil mi? Evet, Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, daha önce atmış olduğum ehliyet konuları ve sorularını mutlaka çözün. Nedim Şeker Akademi Ehliyet Alıyorum kanalı e, ehliyette arkadaşlar kesinlikle takip ederseniz kalmanız mümkün değil. Konuları anlattıktan sonra hemen konuların arkasından soruları da hepsini çözdük. Özellikle tehlike uyarı işaretleri, trafik tanzim işaretleri, polis işaretleri, devamlı çizgi, kesik kesik çizgi, kontrolsüz kavşaklar, kontrollü ve kontrolsüz kavşaklar, ana yol işaretleri, otobanlar, araçların yapması gereken hız sınırları nelerdir? Araç tekniği konuları, ilk yardım konularının tamamı konuların hemen arkasında sorularıyla birlikte hepsi anlatıldı. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Bir sonraki animasyonlu sınav sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.